Devlet nerede, devlet nerede, devlet nerede?
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben.
Bu metni yazan oğlu Fatih Akşener. Normalde Murat İde yazar metinlerini. Gene söylüyorum, Murat İde benim 35 yıllık gazeteci arkadaşım ve kalemi inanılmaz iyidir. Güzel de sesi vardır. Güzel şarkı söyler. Kızı da inanılmaz bir sestir. Ve Meral Akşener'in en yakındaki isim. Ben metni okuduğumda, yani bu konuşmayı dinlediğimde ki o anda son dakikada canlı yayına çıktım hatırlarsanız. Ulan dedim, bu Murat'ın metnine pek benzemiyor. Yani Murat bu kadar sert ifadeler kullanmaz. Murat'ın daha zekice hakaret edecekse bile daha zekice üslupları vardır. Ki yanılmamışım. Murat'la beraber, yani Murat oturuyor yanına, illa bu sert metinleri yazalım. Yıkalım, kıralım, dökelim. Noter masasına döndük diyor, noterlere hakaret ediyor. Kumar masası diyor, kumar masası lafı kime ait biliyoruz. Yenilgi yenilgi gelen küçük hesaplar diyor. Yenilgi yenilgi küçük hesap yapan adam Kılıçdaroğlu. Hesap bu. Hakaret ediyorsun yani. Hakaret ediyorsun. Bunlar kapıyı vurdular ama daha mühimi son derece büyük bir siyasi nezaketsizlikle sen Cumhuriyet Halk Partili, Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na çekil kenara Kılıçdaroğlu deyip adamlara diyorsun ki istifa edin, gelin, istifa edin, gelin ve Cumhurbaşkanı adayı siz olun diyorsun. Ya bir de bunu bu üslupla söylüyorsun. Cevap, ortalık karıştı. Ne oldu? Mansur Yavaş telefonunu kapattı. Ben dedim ki eyvah. Eyvah dedim. Bak vallahi billahi. Eyvah dedim. Mansur Yavaş telefonu kapattı. Bu iş gidiyor. Sonra İmamoğlu İstanbul'a yola çıktı. Dedim eyvah. Yemin ediyorum bak. İkisi de beni, yani Mansur Yavaş yanıltmadı. Ekrem İmamoğlu'ndan açıkçası biraz şüphem vardı. Acaba yani dönüp de, çünkü Ekrem İmamoğlu'nun ben ne kadar istediğini biliyorum. Çok genç bir siyasetçi, çok hırslı bir siyasetçi. Fakat beklenen olmadı. Çıktılar dediler ki biz genel başkanımızın yanındayız. Söz konusu değil. Ve bir anda Meral açıkta kaldı. Meral Akşener lap diye açıkta kaldı. Sonra dikkat ettim. Akşamleyin Habertürk yayınında Ersan Şen denen adam, cezacı, ceza avukatı, yani adamın savunmadığı kirli adam kalmamış, ekranlarda çıkan bir goy goy yapan bir adam benim gözümde. Ya bağıran, çağıran bir tip böyle. Ben dedi Cumhurbaşkanı adayıyım. Ben altın kaşıkla doğmadım. Bir kere o altın kaşık değil, gümüş kaşıktır. Ondan sonra benim babam polis, yok ben bilmem ne. Ben Cumhurbaşkanı adayıyım. Peki abi, 2 dakika sonra reklam arasında Buğra Kavuncu, teşkilattan sorumlu genel başkan yardımcısı olan eski İYİ Parti İl Başkanı, İstanbul İl Başkanı Ki kendisi Enver Altaylı'nın cezaevindeki yeğenidir. Türk dünyasında sevilen, sayılan çok saygın bir ailedir. Çok iyi bir iş adamıdır. Düzgün kafası çalışan bir adam. Bence o partide en kafası çalışan adamlardan bir tanesi. Böyle bir hatayı nasıl yaptı anlamakta zorlanıyorum. Abi adam gidiyor arıyor bunu, diyor ki canlı yayında. Sen diyor bu diyor söylediği şeyde samimi misin diyor. Evet diyor samimiyim, ben Cumhurbaşkanı adayı olmak istiyorum diyor. Dur bakayım ya ben ablaya bir sorayım diyor. Abla, bunlar abla diyorlar kendi aralarında. Yani özel kalemde hanımefendi ama kendi aralarında ablaya soralım. Soruyor. Geliyor dönüyor diyor ki sizinle görüşmek istiyor bu konuda diyor. Adam diyor ki benle görüşmek istiyor. Evet diyor benle görüşmek istiyor. Ya o zaman diyor şöyle yapalım diyor. Ben diyor bunu yayında söyleyebilir miyim? Söyleyebilirsin. Abi herif çıktı yayında bunu söyledi. O günden beri millet defe koydu bunları. Yani bir Allah'ın kulu kalkıp demez mi? Arkadaş sen ne yapıyorsun? Perşembe sabahı 58'e 42 idiniz siz. Perşembe sabahı tablo buydu. Tablo buydu. Ulan şu an tablo ne? Ben size tabloyu söyleyeyim mi? Ben size tabloyu söyleyeyim mi? Şu anda CHP %25. 25. Ve depremden sonra yapılan bir anket değil bu. Deprem öncesini söylüyorum. Deprem sonrası ne oldu bilmiyoruz. HDP kaç? %12. Masadaki diğer 4 kişi yüzde kaç? %4. Sıksan sıksan %4. Bu %4'ün %2'si Alevi diye Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermez. Etti mi sana 37? 2 de koy. Diğer 4 partiden 39. 13 puan nerede? 13 puan yok. Yani şu anda Kemal Bey'in bu fotoğrafta kazanma şansı yok. 30, yani 13 puan eksiği var. Matematik konuşuyorum. Dönelim AK Parti'ye. Bak dönelim AK Parti'ye. AK Parti'nin oyu kaç? Depremden önce, bir ay önce. %33. Hadi. 33 diyelim. Peki. Peki MHP'nin oyu kaç? %6. Şimdi Meral Akşener ne yapacak? Bugün gidecek Muharrem İnce'ye. Yani gideceği başka kim var? Ben size oyun planını anlatayım. Bak şimdi. Hatta bugün bekliyorum ben. Memleket Partisi'nden Muharrem İnce'ye gidecek. Ondan sonra İyi Parti'den biliyorsunuz dün WhatsApp mesajı üzerinden Ümit Özdağ'dan Zafer Partisi'nden koptu. Daha ittifakı dağıttı Muharrem İnce. Bu Ümit Özdağ ile Muharrem İnce diyecek ki gelin yiğitler, gelin yiğitler biz bir olalım diyecek. %17 deniyordu ki bana göre asla doğru değil bu rakam. Ben istifalarla beraber şu anda 6-7 bandına indiğini düşünüyorum İyi Parti'nin. Gene tutmuyor hesap. Hesap tutmuyor. Ne yapacak? Kesin bak kesin Hüseyin Baş'a gidecek. Gel Hüseyin'cim. Gel sen de gel masaya. Biz Millet İttifakı yerine üçüncü yolumuzu kuruyoruz. Zaten bunu söylüyor. Ya bunu söylemiyor değil.
Ben size söyleyeyim bak kim söylüyor bunu? Barış Terkoğlu dün akşam İYİ Parti güvenlik politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Tolga Akalın'la konuşmuş. Demiş ki ne yapacaksınız Sayın Akalın? Akalın'ın cevabı aday çıkarma konusunda netiz. Üçüncü yol açacağız. İttifak şeklinde olup olmayacağı belli değil. Üçüncü aday çıkartacağız. Abi üçüncü aday çıkartacağız dediğiniz isimler yani biri Ersan Şen. Ersan Şen ya diğeri de işte kimi çıkartacaklar bilmiyorum. Bir sürü isimden bahsediliyor. Fatih Erbakan'la görüşecek. %100. Yani Fatih Erbakan'la masaya davet edecek. %1 milyon Aslı Baykal'la görüşecek. Sinan Ateş'in karısıyla görüşecek. Yani o %7'lere inen oyunu, 6'lara 7'lere inen oyunu ki ben daha da aşağı inmiştir. Millet küfrediyor çünkü, almaya çalışacak. Ha bu arada ne olacak? Bu arada ne olacak? Meral Akşener HDP'nin de olduğu masada, HDP'nin de olduğu masada diye bir şekilde AK Parti'den kopan, depremden dolayı kopan kitle Meral Akşener'e destek verecek. Gene oyun tutmuyor. Yani resim çok net. Bu iş ikinci tura kalır. Eğer bu iki ay içi, 65 gün ne var? Şu iki ay içinde özetle bir mucize olmazsa ikinci tura kalıyor iş. Ha ikinci turda benim tahminimi söyleyeyim size. Bak ben benim tahminimi söyleyeyim. Şöyle düşünüyor bu, diyor ki ulan diyor ben diyor %6 kaybettim. Yani %6 gitti benden diyor. Benim yüzümden diyor Kemal Kılıçdaroğlu'na vermeyecekler de 3 alırım, 2 alırım. Ben diyor 18 olurum diyor kafasında. Ümit'le Muharrem'i de alırım. İkinci turda zorlayıcı tayin edici olurum. Yani diyor ben meclisten 90 milletvekili alırım. Parlamentoda HDP'nin de alternatifi olurum. Plan bu. Plan bu. Kemal Bey bir rüzgar yakalarsa, bir de kimse şunu konuşmuyor. Ve nefret ediyorum. Bak nefret ediyorum şu anda, utanıyorum. Gerçekten utanıyorum siyaset konuşmaktan. Çünkü şu anda Hatay'da, Adıyaman'da, orada burada bir facia yaşanıyor. Ben 20 dakikadır, 22 dakikadır deprem yerine bu kirli siyaseti konuşmaktan dolayı utanıyorum bir gazeteci olarak. Yani içine ettiniz ülkenin. Neyse. Aleyna Tilki gitmiş bu arada dün. Aleyna Tilki diyor ki depremde hayatını kaybeden insanların sayısı şimdiye kadar kayda alınmışların çok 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 daha fazlası. Hatay'dayım ve enkazlar olduğu gibi bekliyor. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. İşte durum bu. Helal olsun lan kız sana. Aleyna Tilki bu. Vallahi helal olsun, billahi helal olsun. Yani biz neyi konuşuyoruz? Türkiye'nin gündemini.
Devlet nerede, devlet nerede?
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim. Evet.